Bunu az önce diktim. Şimdi bunun gibi bunun ölçülerinde tekrar kesiyorum. 20 santim boyu olacak. 2 santim de katlama payı var paçalarında. Enini 13 santim yapıyorum. 4 santim çıkıyorum. Kumaş katına gelecek A oyuntusu. Yuvarlıyorum. Santim yukarı, 4 santim de yana doğru. Düz bir şekilde kesiyoruz. Ön ve arkayı kestik. Şimdi A parçasını keseceğim. Yani 12'ye 8 santim kesiyoruz. 12 santim uzunluğunda, 8 santim eninde A parçası kestim. Uzun kısmından katlıyorum. Şu kenarlara hafif ovallik veriyorum. Şuraya diktiğimizde dönmesi rahat olması için. İlk önce yan kenarını birleştiriyorum. A parçasını uzun kısmını ucuca getiriyorum. Şu uca kadar dikiyorum. Hafif çekmek gerekiyor oturması için. Diğer uçtan yine A'sını dikiyoruz. Açık yan tarafı da kapatıyorum.
Paçalarına resmi yapıyorum.
Lastiğini dikelim. Lastiğini yüzünden dikiyorum. Ortasını kenar kısmına iğneliyorum. Dikişin üzerine getiriyorum. Çift iğne ile dikiyorum. Tam kenar hizasından gidiyorum. Kaymaması için şurayı da iğneliyorum.